Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte event videosu çekiyoruz. Evet. Her gün çekecektim ama çekmiyorum. Ama bugün çekiyorum. Sensinize dua edin. Neyse. İlk önce geleceksiniz. Like atacaksınız. Abone olacaksınız. Ben de gözükmüyor ama abone olacaksınız. Şurada bak şu kırmızı buton var. Ama bu ben işte kanalın sahibi olduğum için işte göstermiyor. Şuradan da çanları açacaksınız. Çanı açacaksınız. Bu ne dersiniz? Bir şey değil. Neyse. Olayımıza dönelim. Yorumlara da gireceksiniz. İşte şey yazacaksınız. Mesela atayım. Sen neden event videosu çekmiyorsun? Çek. Yok, çekmiyorsun. Evet, bunu yazacaksınız. İşte sallayayım bir tane benim hakkımda ama işte öyle yapın. Hadi videomuza geçelim. Evet. Geri geldim. Buradan Premium Gaming yazacaksınız. Premium Gaming Decode. Şimdi buna basacaksınız. Buna. Bunları da değil tabii ki de. Hatta bak şunları değil. Hatta buna bile değil. Şuna bile. Neyse. Bak buna basıyorsunuz. Basayım. Ziyaret ettiğim yılı da gösteriyor neyse. Şimdi altı ineceksiniz. Bak burası yani. Bakayım dur la, burası mı? Evet tamam. Burası şöyle gidiyorsunuz. Geç. Bak buradaki ismi mesela bu kaç? Bu hangi, bu ne? Bilmiyorum. GTA San Andreas o yok, GTA Online kod var. Bunu kullanabilirsiniz. Fall Guys var. Onu kullanabilirsiniz. PUBG Mobile var. Valorant var. Şey varmış. League of Premium Gaming kapsülü varmış.
İşte buradan istediğiniz şey yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Aha bak. Bizim oyun söylemiyorum neyse. İşte olayımız bu. Şimdi bir de ismi sanal göbekçi. İşte. Neyse buna basacaksınız. Tamam mı? Ben bunu şey işte yapmışım. Aşağıya ineceksiniz. Aha bak kod bu. Talep etmiştim ben. Ama bak yanlış hesabı etmişim. Hesabını etmişim. İşte. Ama ben bunu geri yapabildim yani. İşte kullandım geri. Benim hesaba getirebildim. Bak işte buradan kodu kopyalayacağız. Kopyalayacağız. Buna basalım isterseniz. İkinciye bastık. Aa bak. Bu kodu yapıştırıyoruz. Redeem diyoruz. Yani invalid kod. Çünkü ben bu kodu aldım, yaptım. Ama siz yapabilirsiniz yani. Neyse. İsterseniz onu o oyunda göstereyim. Yani şimdi gösterebilirim. Göstereyim hatta ya. Göstereceğim. Bir dakika. Evet. Geldim. Şu an benim karakterimin işte yüzü dolu. Üstünde şey var. UFO var. Bunu şeyden aldım. Neydi? Amazon Prime'den. Aa, hesabı açmadan önce. Şimdi şey çıkartayım. Ben şunu çıkartayım. Hemen çıkartıp geliyorum. Hadi daha bir de çıkartayım ya. Hatta şu kostümü çıkartayım bile. Saçı siz bilirsiniz yani, ben işte çıkartmayacağım. Bilmiyorum. Bir tane oyuna gidip hemen geliyorum. Evet geldim. Şimdi yürüyoruz. Dur gidelim. Göstereceğim size. İşte karakter böyle oluyor. Yani Squid Game askerlerine benziyorum birazcık. Hani yuvarlak olan vardı ya. Abimle işte abimle istemiştik. İşte ona benzerim. Abimle istemiştik ama bu biraz daha farklı ama. Şurada şeyleri var.
Bak şurada da şurada yuvarlak işte. Da bir tane oyunda vardı herhalde. Yani vardı. Onu bulup hemen geliyorum. 5 dakika alabilir ya da çok uzun zaman alabilir. Eğer bulamazsam size haber vereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buldum. Birazcık 1 ya da 2 dakikamı aldı. Ha, bunda var herhalde. Bakayım. Bakalım. Arsenal'da vardı diye hatırlıyorum. Ya da yok muydu bilmiyorum. Yoksa size kızmayın. Yani bunu bir YouTuber'dan öğrendim. Söyler miyim bilmem. Ama videonun en sonunda belki söylerim yani. Yani videonun en sonunda söyleyeceğim. Şimdi söylerim de işte Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa bak, aa bak, aha. Dur. Bu. Bak şu. Benim gözüküyormuş. Doğru bilmişim. Neyse, bundan bir el atalım mı? Biraz bir el atmak yok mu lan?
Show them who's boss, all right?
Bir el atmak yok mu lan? Bu nasıl at? Allah. Ne oluyor? Dur, bundan bir el atak. Tamam, anladım. Olayı anladım. O ne lan? Dur. Oyunu bilenler söylesin işte. Birazcık anlasın. Son bir kez söylüyorsan işte. Dur bir dakika. Oy. Ben dur ben. Bak bu son.
Neredeymiş? Allah. Tamam. Dur. Ben bir tane oyuna gireceğim. O zaman ismini söyleyeceğim. Geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sağdan ya da soldan video çıkar. İnşallah, umarım çıkar. Ve o YouTuber'ın adını söylüyorum. Ege Avcı yani. O YouTuber'ın kanalına gidip abone olabilirsiniz. Yani İnşallah editleyebilirim. Yani editleyebilirsem de çok güzel olur. Yani efsane olur. Yani editleyebilsem efsane olacak. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.